Denemeyen kalmasın. Nefis bir tarif daha geldi. Harika oldu. Bayılacaksınız. Patatesi kim sevmez ki zaten. Bebe patatesleri tencereme aldım. Üzerine su ekliyorum ve tamamen haşlanana kadar pişireceğim. Kaynamaya başladığında şöyle dolu dolu tuz ekliyorum, bir çay kaşığı. Patates çok tuz istiyor biliyorsunuz. Haşlanan patatesleri süzdüm ve şöyle bir tabağın içinde soğumaya bırakıyorum. Patateslerim soğurken ben de dış harcımı hazırlayacağım. İki tane yumurtamı şöyle kasenin içine alıyorum. iki yemek kaşığı yoğurt ekliyorum. Şöyle bir, iki, bir çay kaşığı kadar tuz ekliyorum. Şöyle biraz da pul biber ekliyorum. Hafif baharatlı olsun. Şimdi bunları bir güzel şöyle çırpacağım. Azar azar da un eklemesi yapacağım. Şöyle iki kaşık bir ekleyeyim. Çırpmaya devam ediyorum. Koyuluğuna göre bakacağım. Patatesleri soyup, kabuklarını soyup bu e, harca bulayacağız. İstediğim kıvamda olmadı. O yüzden bir kaşık daha ekliyorum. Çırpmaya devam ediyorum. Şöyle koyuluğunu göstereyim. Biraz daha ekleyeceğim. Pürüzsüz olana kadar çırpıyorum şimdi. Bakın şu kıvamda olacak tam da. Şimdi harcımı şöyle bir kenara alıyorum ve soğuyan patateslerimin kabuklarını soymaya başlıyorum. Tüm patateslerimi soyduktan sonra şöyle bir kaşıkla alıyorum. Hazırladığım bu harca buluyorum güzelce. Şöyle hafif süzerek çıkartıyorum. Kızdırdığım yağın içine şöyle yavaşça bırakıyorum. Kızaranları şöyle dikkatlice çeviriyorum. Nar gibi kızardılar. Bakın kızaranları şöyle hafif süzerek hemen bir kağıt havlu üzerine çıkartıyorum. Nasıl da lezzetli minik minik toplarımız oldu, patates toplarımız. Oh, mis gibi kokuyorlar. İşte çıtır çıtır nefis patateslerim hazır. Hemen bir tanesini şöyle bölmek istiyorum. Bakalım içi nasıl görünüyor. Çok lezzetli oldular ya. Pratik, böyle atıştırmalık, çocuklar da bayılacak. Bütün ev ahalisi için harika bir tarif.